Yıllarca kaderine terk edilen Osmanlı eseri camiler, son yıllarda Türk İşbirliği ve Koordinasyon Ajansı Başkanlığı TİKA tarafından yeniden ayağa kaldırılıyor. Saraybosna'nın en eski yapılarından Fatih Sultan Mehmet Camii de bu eserlerden biri. Şu anda Saraybosna'nın en özel yapılarından birinin önündeyiz. Fatih Sultan Mehmet Camii ya da bir diğer ismiyle Hünkar Camii. Tarih boyunca birçok kez saldırıya uğramış ve tahmin edersiniz ki en büyük hasarı Bosna Savaşı zamanında görmüş. Ama talih bu güzel caminin de yüzüne gülmüş. Çünkü TİKA küllerinden yeniden doğurmuş bu güzel camiyi ve şu anda gördüğünüz haline kavuşturmuş.
15. yüzyılın nadide eserlerinden, hatta Balkanlardaki ilk örneklerinden olan camimiz Hünkar Camisi. Fatih Sultan Mehmet Han'ın Saraybosna'ya gelişi vesilesiyle bu caminin öncesinde bulunan başka bir camiyi kendilerine atfediyorlar ve caminin inşaatına 1501 yılında başlıyorlar. Tabii bundan önce 1453-1454 yılında bu caminin yerinde olan başka bir caminin var olduğundan bahsedilir. Akabinde o yıkılıyor ve 1501'de başlatılan şu an içinde bulunduğumuz cami Hünkar Camisi Saraybosna, Bosna halkına hediye edilmiş ve kendi mimari esası olarak, mimari özellikleri olarak Balkanlardaki ilk özelliğini taşıyor. En eski camilerden bir tanesi. Biz de Saraybosna TİKA Koordinasyon Ofisi olarak buradaki çalışmalarımıza yaklaşık bir yıl önce başladık ve bu içinde bulunduğumuz Mayıs ayı içerisinde inşallah tamamlayacağız. Sizin de gördüğünüz gibi harıl harıl çalışmalar devam ediyor. Tabii biz burada çalışmalarımızı yaparken caminin kendi orijinal dokusuna bozmadan elimizden geldiğince işinin ehli ustalarla çalışıyoruz. Yakın bir zamanda inşallah tamamlayacağız. TİKA olarak bizim burada Bosna Hersek'te şu an devam eden içinde bulunduğumuz Hünkar Camisi'nden başka yine Banja Luka şehrinde bulunan Ferhadiye Camisi var. Ferhadiye Camimiz de 16. yüzyıla ait bir cami olup eski bir cami ve Yaklaşık 3 yıldır o bölge Müslümanları tarafından restorasyon çalışmaları başlamış. Bizim destek vermemizle beraber inşallah o da Mayıs ayı içerisinde bitecek. Onun haricinde bizim yine bir köprü çalışmamız var. Çokça duyduğumuz, ismini her zaman zikrediyoruz. Sokol Mehmet Paşa Köprüsü Vişegrad şehrinde bulunuyor. Meşhur Drina Nehri'nin üzerinde. Hatta bu köprünün şahsında bir roman yazılmıştır. Boşnakların çok sevdiği Sırp asıllı Ivo Andrić adlı yazar tarafından Drina Köprüsü adlı roman. Meşhur bir köprü. Osmanlı köprü mimari dokusunu Balkanlarda en iyi sembolize eden bir eserimiz. Tabii TİKA olarak biz burada sadece restorasyon çalışmaları yapmıyoruz. İki ülke arasında köprüler kurmaya çalışıyoruz. Kültürel köprüler, tarihi köprüler kurmaya çalışıyoruz. Tarihin derin medeniyet bağlarından gelen bir bizim ilişkimiz var bu topraklarla, bu coğrafyayla. Dolayısıyla bu ilişkileri mümkün olduğunca ilelebet devam etmesi için elimizden geleni yapıyoruz. Burada bizim eğitim, kültürel, sağlık alanında, efendime söyleyeyim, tarımsal alanda, hayvancılık alanında birçok alanda projelerimiz var. 1994 bizim Saraybosna ofisimizin kurulma tarihi. Yani dolayısıyla bu sene 20. yılımızı aşmış ve 21. yılımızı doldurmuş bulunmaktayız. Geçmiş dönemden itibaren restorasyon olarak sayı vermek ne kadar doğru olur bilemiyorum ama toplamda bizim yaklaşık 700'e yakın projemiz var. Bunların ciddi bir kısmı restorasyon çalışmaları, 100'ün üzerinde restorasyon çalışmalarımız var. Eğitim alanında birçok bölgede okul tadilatları, okul inşaatları, sağlık ocağı, poliklinikler, devlet hastanelerinin desteklerimiz oldu. Farklı bölgelerde seracılık projeleri yaptık. Ahududu yetiştiriciliği, küçükbaş, büyükbaş hayvancılık noktasına desteklerimiz oldu. Dolayısıyla bu 20 yıllık süreçte 700'e yakın projemiz gerçekleşti ve sadece Boşnak halkı değil, bunların içlerinde Sırp ve Hırvat halkı da bu projelerimizden yararlanmış bulunmakta. Önümüzdeki dönemde yine projelerimize hızlı bir şekilde devam ediyoruz. Yine işlerinde her zaman olduğu gibi restorasyon çalışmalarımız var. Tarihi, kültürel dokumuzun korunması. Bunlar çünkü bizim ortak tarihimiz.
Önümüzdeki dönemde yine Banja Luka'da bir Arnavudiye Camisi projemiz var. Kısmet olursa onun çalışmalarına başlamak istiyoruz. Tuzla'da, Tuzla bölgesinde Berhan Begova Camisi var. Bugoyna'da 2. Ahmet Camisi var. Dolayısıyla şu an bir taraftan devam eden projemiz varken bir diğer taraftan da yeni başlayacağımız projeleri inceliyoruz. Bosna halkı bir kere her şeyden önce Türkiye'ye karşı çok sempatik, canı gönülden kollarını açmış ve kardeş bir halk olarak görüyor. Bizim burada yaptığımız çalışmaların çoğunda her zaman genelde pozitif yaklaşımlar görüyoruz. Ve yapılan çalışmaların halk nezdinde, kurumlar nezdinde takdirini biz bizzat görüyoruz. 20 yıl öncesinde tabii durum çok farklıydı. Yani Bosna Hersek'te birçok şey değişikti. İstenmeyen bir sürü olay yaşandı. Kan ve gözyaşı aktı. Dolayısıyla ülke bir taraftan kendi kendini yenilerken, yaralarını sararken Bosna Hersek'e ilk gelen kurumlardan bir tanesi yine TİKA oldu. Dolayısıyla o günden bugüne baktığımız zaman ciddi projeler başardık, gerçekleştirdik. Bunlar halk nezdinde çok olumlu sonuçları oldu. Bazılarında ekonomik olarak katkı sağladığımız projeler oldu. Kimisinin ticari anlamda başlangıç için küçük esnaflarla ilgili mesela tarım alanında ahududu yetiştiriciliği, küçükbaş hayvancılığı, bu küçük başlarla bizim projelerimize başlayıp daha sonra işlerini geliştiren Boşnaklar ve diğer Bosna halkı bizim projelerimizden faydalandılar. Dolayısıyla somut bir veri olmamakla beraber 20 yılın içerisinde biz gerçekten gözle görülür bir ilerleme görüyoruz. Bu sadece tabii TİKA'nın sayesinde demek doğru olmaz. Türkiye'den gelen birçok kurum var. Vakıflar var, özel teşebbüsler var. Devletimizin farklı kurumları burada faaliyette bulunuyorlar. Dolayısıyla dört bir koldan buradaki kardeş halkımızla biz birlikte gelişmeyi, kardeşliğimizi, kardeşlik hukukumuzu devam ettirmeyi çalışıyoruz. Dolayısıyla TİKA da bu anlamda elinden geleni ardına koymuyor. Biz şu an Mayıs ayı içerisinde camimizin tamamıyla tüm restorasyonunu bitirmeyi planlıyoruz. Buranın cemaati de dört gözle bekliyorlar açıkçası. Yani özellikle cuma namazlarında, bayram namazlarında bu inşaata rağmen geliyorlar seccadeleriyle, hasırlarıyla beraber. Biz bu camiyi bir önce bitmesini ve burada ibadete açılmasını istiyoruz diye baskı yapıyorlar. Dolayısıyla tabii yani bu caminin ayrı bir Heyecanlı bir cemaat yapısı var. Dolayısıyla onların da sürekli bizi motive etmesiyle inşallah yaklaşık 2-3 hafta içerisinde bitireceğiz. Yani şu an buradaki görmüş olduğunuz inşaat alanı 2-3 hafta içerisinde inşallah tamamen yerini tertemiz ve ibadete hazır bir hale gelecek. Üniversitelerle işbirliğimiz var, derneklerle işbirliğimiz var, sivil toplumla. Daha sonra devletin, Bosna Hersek'teki devletin farklı kademeleriyle, yani emniyet teşkilatıyla projelerimiz var, hastaneleriyle ilgili çalışmalarımız var. Birçok alanda projelerimiz var. Bununla ilgili mesela en yakın zamanda Zenica Üniversitesi'nde bir çalışmaya başlayacağız. Oradaki pedagoji fakültesinde bir tadilat ve donanım projemiz var. Yabancılar polisiyle alakalı bir çalışmamız var. Orada yine donanım desteği sağlayacağız. Yine yakın bir tarihte teslimini yapacağımız Aleksa Santić İlköğretim Okulu var. Oraya da çok güzel bir çim saha ve tartan pist dediğimiz yumuşak zeminli basketbol ve voleybol sahası hediye ettik. Oranın da bitirmesi yakındır. Birkaç güne kadar teslim edeceğiz. Dolayısıyla devam ediyor projelerimiz. Birçok alanda, sağlık alanında, eğitim alanında. Havalar açtı. Dolayısıyla tarım projelerimiz de bir taraftan başlıyor. Geçen sene başlattığımız tarım projeleri meyvesini vermeye başladı. Dört bir koldan çalışmaya devam ediyoruz.